Merhabalar hepinize. Yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün Survival serimizin 4. bölümündeyiz. Bugünkü hedeflerimiz, bölüm arasında burada köylüler getirdim köyden. Bu köylülerle bir köylü farmı yapacağız. Bu kısımda tam olarak. Ayrıca şu kısım çok birikinti şey duruyor. Buraya güzel bir yamaç şeklinde yapmayı düşünüyorum. Öncelikle bakın şurayı büyü masasını tamamladım. Bölüm arasında şeker kamışlarını ektim bayağı fazla bir şekilde. Topladım, ondan sonra hallettim büyü masası odasını. Ardından bir tane daha at buldum. Bizim de camiden daha hızlı. Bakın %86, ne cami %77. Bayağı bir hızlı bir at. Şuraya bir ilk kazmamızı astım, tahta kazmamızı. Ayrıca şimdi kazmamız da baltamız da kırılmak üzere. Bu yüzden büyü masasından büyü basacağız bunlara. Yeni bir kazma ve balta yapıp büyü basacağız. Bir de bakın gittim ormandan kurt buldum. Şöyle evcilleştirdim, zırh da yaptım armadillolardan çıkan pullarla. Çok güzel oldu. Şöyle kötü geldi ya, verimlilik 3. Çok kötü ya. Balta daha iyi gibi. Yani ikisi de kötü çıktı bayağı bir. Şimdi öncelikle ilk yapacağımız yamacı düzeltme işimiz olacak. Önce şu kısmı kırmamız lazım. Şu şekil güzel. Şöyle bir şey ekleyelim. Ardından biraz düzeltmek için malzeme alıp geliyorum. Taş kesiciyi de yanımıza alalım. Şöyle öncelikle iniş kısmımız bu taraftan olabilir. Şöyle hemen bir taslak yapalım aşağı iniş için. Şuradan iniş çıkışımız gayet güzel olur. Bu kısımda ise şöyle Şu an burayı bitirdiğim gibi bir şey. Şuradan belki yer altına inen bir yer yaparız falan. Şu an böyle ama yosun blokları falan aldıktan sonra buraya yosunlu şey yapacağım falan. Destekler falan koyarım aralara. Daha güzel yaparım. Şu anlık böyle burası yani. Şu yolu da halledelim elimizdeymişken. Şuradan nereden çekelim yolu? Şuradan çekebiliriz. Öncelikle yolu yeterince genişlikte yapalım. Biraz meşe basamak. Gayet güzel şu anda. Evet, bu kısmı biraz daha güzel hale getirdik. Şimdi yapacağımız şey ise buradaki tünelin içinde sağ tarafa bir adet köylü farm yapacağız. Burayı zaten tüneli ilerleteceğiz ve burayı köylü ticaret yeri yapacağız. O yüzden köylü farmının burada olması gayet mantıklı olur. Köylü farmdan çıkan köylüleri hem demir farmı hem de ticaret için kullanacağımız için erkenden yapsak güzel olur tabii ki de. Ben malzemeleri toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, malzemeleri topladım. Zaten bayağı az malzeme vardı. Hemen depolardaki malzemelerden şey yaptım. Malzeme toplamama bile gerek kalmadı. Malzemeler bunlar. Öncelikle bir dakika. Alanı kazmamız gerekiyor. Şöyle gidelim. Burada alanımızı 9x9 kazmamız gerekiyor. Aha. Yağmacılar gelmiş. Bir dakika. Kalkanımı almam lazım.
Bu ne be? Ev okul oldu resmen. Bir uğursuz şişe elde etmiş olduk, bir de sancak. Güzel oldu. Alanı kazdık arkadaşlar. Şimdi malzemeleri alıyorum envanterime. Bu arada istediğiniz kadar vagon koyabilirsiniz. 9'a kadar. Ben bir tane yaptım şu anda. Gerekirse daha fazla yaparız zaten. Evet, şimdi şu duvar hizasından hemen dibinden bir iki blok kazıyoruz. Şu şekilde 4 blok uzunluğunu alıyor toplam. Ardından yandaki şu blokları da kazıyoruz. Bu şekilde olacak. Burayı kırıp bir redstone meşalesi, üstüne de bir tam blok koyuyoruz. Ardından şuraya da 2 blok ve güçlendirilmiş rayla normal rayları düşüyoruz. Buraya güçlendirilmiş ray, normal, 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 güçlendirilmiş, güçlendirilmiş. Ardından burayı tamamlıyoruz. Şuraya bir adet fırlatıcı. Ardından dışarı çıkıyoruz şu şekilde. Buraya da bir düğme koyuyoruz. Buranın üstü kapalı olacak. Buraya ise köylülerin buradan geçerken hasar yememesi için bir merdiven koyacağız. Şuraya ise bir tane ray. Bakın bu raylar birleşiyor bu şekilde. Şimdi şöyle yandan içeri girelim. Şu şekilde sınırsız su kaynağı yapacağız. Evet. Şu şekilde girdiğimiz kısım sol tarafında 9'luk kısmın tam ortasındaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'lu yapmışız ya. Kapat şurayı bir. 9'lu kısmın tam ortasında şöyle duvarın altına bir tane su. Hemen üstüne de gübre varilini koyuyoruz. Şuradan giriş için bir tane yer daha yapıyoruz.
Tam olarak 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan duvar geçecek. 3 blok yan. O zaman şu taraf, evet, buraya açılıyor. Şu şekilde bu odanın tam ortasından şu şekilde böleceğiz. 6. bloğa kadar. Bir blok boşluk ve burada yine duvar. Şurayı da kapatacağız. Şu yaptığımız küçük odaya şu şekilde yatakları yerleştiriyoruz. Ardından bu alanın tamamını toprakla kaplayıp süreceğiz. Şöyle birkaç meşale de atalım. Sürmek için çapamızı alalım. Tamamını sürüyoruz buranın. Ardından tüm patatesleri ekiyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Patateslerin büyümek için ışık alması gerekiyor. Şurayı bir kıralım. Yukarı doğru çıkıp şu şekilde buranın en altına cam koyuyorum. Ve tam olarak buradayken koordinatımı alıyorum. Koordinatımı aldım. Tam buradan aşağıya doğru tünel kazacağız yukarıdan. Bir delik yapacağız. Sonra oranın da en üstüne cam koyacağız. Bu sayede içeri ışık girecek. Evet, tam olarak doğru yere indik. Suyla yukarı doğru çıkalım şu şekilde. Şöyle cam koyuyorum. Ve ardından uyuyayım bir. Buradan şu an ışık geldiği için bunlar artık büyüyebilirler. Ardından tuzak kapılarımızı alıyoruz. Bir tanesini şöyle, birini şöyle. İki blok kıracağız. Şöyle bir tane daha koyuyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle kıracağız.
Şu şekilde olacak. Tabelayı şöyle koyuyoruz. Bir tane suyu böyle. Diğer suyu ise şu şekilde koyuyoruz. Şu şekilde buradan geçmeye çalışırlarken suya düşecekler. Ve oradan bu şekilde burada biriktireceğiz köylüleri. Farm bu kadardı. Gayet basit bir farm zaten. Köylüleri getirmesi kaldı bir tek şu anda. Buraya köylüleri yerleştireceğiz ve bitecek. Şunun içine de vagonunuzu koymayı unutmayın. Hızlı bir şekilde tekneye kırıp çıktım. Mesleğini aldı şu anda. Patatesler büyüyecek. O da patatesleri kırıp ondan sonra onlar sayesinde çoğalacaklar. Şimdi ise yapacağımız şey şu kısmı biraz daha dekore edeceğiz. Daha güzel durması için. Onun için bize ladin ve andezit bolca lazım. Ladinimiz envanterimde vardı zaten bir stek. Şurada asıl tabela da lazım tabi. Çakılları falan atalım. Ve envanteri boşaltalım zaten. Bakalım bir şu raflardan da bir üretelim. Öncelikle odunları soymamız lazım. 6 tane soyulmuş odunla yapılıyor raflar. Evet, ladin raf. Aldım. Bunlardan lazım bize. Meşe de alayım birazcık. Meşe çok fazla yok. Şöyle gerekli birkaç şeyi aldım şimdilik, bir dakika. Malzemeleri aldım. Şurayı birazcık açacağız şöyle. Evet. Burasını da bir dakika şöyle yapalım, daha iyi olur. Şöyle kapatalım burayı. Evet. Bu şekilde bir alan olacak. Öncelikle 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. İki taraftan da 4 blok çıkıyoruz. Ve bunları soyuyoruz. Şu şekilde üstte bir sıra odun çekiyoruz. Bunları da soyuyoruz. Ardından şöyle raf buralara.
Ve şuralara da raf. Biraz daha raf yapmam lazım. Şöyle iç taraflara da ve şöyle yana da koyuyoruz raf. Ve şuralardan da birer çıkıntı ve bunları soyuyoruz. Üst kısımda ise basamakla kaplayacağız öncelikle üst kısmı. Şu şekilde basamakla kapladık. Şimdi de iki tane tuzak kapısıyla şu odunların üstünü şu şekilde yapıyoruz. Giriş kısmı böyleydi. Bu şekilde bir alan kazmamız gerekiyor. Aşağı doğru bir, şuradan yanlara doğru iki blok, yukarı doğru da bir blok. Şimdi bunun dış kısmını kapatayım ben bir. Şu şekilde dışını kapattım. Bir dakika uyumam lazım.
Şimdi iç kısmını da yapıp hemen geliyorum. Sonunda iç kısmının da yapımını bitirdim.
Şuraya da fener atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümde köylü farmımızı yaptık. Birkaç yol düzenlemesi falan yaptık. Bu bölümde bu kadardı. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda ne istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.